Annem yok artık. Beni düşünen kalbi yok. Durdu. Bitti hayat onun için. Umutsuz olmak istemiyorum. Umutsuzluğun bir çıkar yolu yok. Annem yok artık. Yeryüzü çok gördü onu. Kalabalığın arasında kuş gibi çırpınan varlığını çok gördü. Dalgın yüreğini çok gördü. Bizim için çarpan kaygılarla dolu yüreğini. Annem yok artık. Bu kesin. Gelinecek bir yere gitmedi. İşte geldim diyemeyecek. Nasılsın oğlum diyemeyecek. Sobanın yanında oturup uzatmayacak yorgun ayaklarını. Sabah kahvaltıları onsuz olacak. Hadi oğlum uyan. Gel artık kahvaltıya demeyecek. Çıkarken ben kapıdan, çıkıp karanlığa karışırken yeni bir dönemi başladı ömrümün. Annemin olmadığı dönem. Onu yüreğimin üstüne nasıl bastırmak istediğimi bilmeyecek artık. Gençlik dönemleri bir şey anlatmıyor bana. Aklımda hep son dönemlerim, annem var. Hayatım sürüp gidecek. Annem olmadan, çocuklarım olduğunda onlara annemi anlatabileceğim, sadece fotoğraflara bakacaklar. Hayatım rüzgar gibi akıp geçecek. Uğultulu bir rüzgar gibi akıp geçecek hayatım. Anne diyemeyeceğim artık bir başkasına. Sesimin anneme seslenirken ki tonuyla. Beni seven birileri olacak mı yanımda? Gidip koşusuz uzanacağım bir yatak. Saçlarımı okşayacak bir el. Hiç kimse annem gibi sevmeyecek beni. Okşamayacak saçlarımı. Yüreğimde sonsuz bir uçurum duygusu. Annem hiçbir zaman bilmedi bunları. Bir gün öleceğini düşünerek annemin gizli gizli o kadar ağlardım ki. Bilseydi bırakıp gider miydi ki? Annem yok artık. Onun yüreğindeki ben de yokum. Yani annemle tanımlanan ben de öldüm onunla. Şimdi yeni bir tanıma alıştırmalıyım kendimi. Şimdi ben kendimi düşünmezken kim düşünür beni? Bir tek annemdi. Annem de yok artık. Umutsuz olmamak gerektiğini biliyorum.
Bu acımasız gecede yazgı diye bir şey yok. İçinde yaşattığımız bu toplum öldürdü. Çarpıntılarla hırpalanan yüreği dayanamayıp parçalandı sonunda. Şimdi toprak dolar gözlerine. Artık istese de kımıldayamaz. Yokluk esir aldı onu. Bağladı ellerini, kollarını sessizlik. Çaresiz bile değil artık. Bir çocuk gibi korunmasız. Karıştı bin yılın ölüsüne. Ama onun umutları benim de umutlarım olacak bundan böyle. Çaresizlikleri korurken annemi de korumuş olacağım biraz. O dilediğince yaşayamadı ömrünü. Varlığını özgürce geliştiremedi. Ama bütün insanlar varlıklarını özgürce geliştirdiler bir gün. Ve annemi hiçbir zaman unutmayacağım. Her ölüm kahramancadır. Annem hepimizden önce yaşadı bu kahramanlığı. Ey benim yüreğim, güç ver bana. Ey hayat, güç ver bana. Anneme yaraşan şiirler söyleyeyim. Boşuna yaşamış olmasın o. Sonsuzlaşsın içten, pürüzsüz dizlerimde. Nasıl acı duyarsa bir mağara adamı, nasıl çıkarsa ölçüsüz haykırışlar gırtlağından, öyle bağırayım ben de. Sonsuzlaşsın yüreğim, sonsuzlaşsın anneciğim. Bütün insanlara sevgiler taşıyacak kadar. Öylesine erisin ki yumuşak bir ışıkta, öylesine bilginleşeyim. Öylesine sevgiyle dolsun ki kalbim. Ölürken annemleşeyim. Biliyorum, var olmaz bir daha yok olan. Ama gizli sevdalar bulunup çıkarılırsa, yüreklerinden insanların, çıkarılırsa karanlıktan unutuşun, yaşanmış olan şeyler ve tek bir insan yüreği gibi çarparsa, bir gün insanlık hiçbir şey yok olmamış olacaktır. Dönüşerek sonsuz, büyük ve bütün zamanları birleştiren bir sevgiye, tıpkı annemi unutmadığım gibi, unutmayacağım gibi. Azizcan, Can Bestekar.